Barış kavramının hak ettiği değeri ve kavrayışı kendisi çok iyi biliyorsunuz. Az önce de söz ettim. Hem derneğimizin
Ve bunu gerçekleştirmeye çalışacaktır. Bütün orada der ki, milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracak. Durumun ciddiyetini Padişah Vahdettin Damat Ferit anlar.
Açıkçası benim de çeşitli çekincelerim var. Bu pek çok ekole kendimi yakın hissediyorum açıkçası.
Bu tek olana yüklenmiş olan özellikler var. Kendimi en diplere kadar indirdim. Sonra kendim olmaya geçtim. Dahaya çok dikkat etmemiz lazım.
Ne var? Padişah iradesi var. Kritik anlarda.
Kaldı ki son zamanlarda uygulayıcılarımızdan gelen muhteşem veriler.